Kültürün merkezi, misafirperverlik ve hoşgörünün kalbi, tarih ve medeniyetin beşiği, Elazığ'ın göz bebeği, Fırat Üniversitesi. Yarım asırlık geçmişiyle Fırat Üniversitesi, Türkiye'nin uluslararası alanda tanınan öncü üniversitelerinden biri. 17 fakültesi, 4 enstitüsü, 3 yüksekokulu, 9 meslek yüksekokulu'yla Fırat Üniversitesi, 3 ayrı kampüsünde eğitim, araştırma ve topluma hizmet faaliyetlerine devam etmektedir. YÖK tarafından Araştırma Üniversitesi seçilen Fırat Üniversitesi, birçok ulusal ve uluslararası araştırmalarda da oldukça önemli başarılar elde ederek nitelikli eğitimini ispatlamıştır. Dünyanın en etkili bilim insanları listesinde Türkiye'den en çok akademisyenin yer aldığı üniversitelerden biri olan Fırat Üniversitesi, uzmanlık alanlarında önde gelen güçlü akademik kadrosuyla öğrenci merkezli bir öğrenme deneyimi sunuyor. Eğitimde ve bilimde öncü olma misyonuyla araştırma ve geliştirme odaklı eğitimini sürdüren Fırat Üniversitesi, güçlü teknik altyapısı, gelişmiş laboratuvarları, sanayi üniversite işbirlikleri, araştırma merkezleri ve araştırma üniversitesi vizyonuyla çağın ötesini yakalamayı hedeflemektedir. Fırat Üniversitesi gücünü yarım asırlık deneyiminden ve değerlerinden almaktadır. Çok sayıda akredite programları, uluslararası düzeyde tanınan diploma denkliği ve farklı kültürleri bir araya getiren Fırat Üniversitesi, evrensel bir anlayış benimsemektedir. Sektörle iç içe teori ve uygulamayı birleştiren eğitim anlayışıyla Fırat Üniversitesi, uluslararası düzeyde rekabet edebilen mezunlar yetiştirirken, kariyer fırsatları sunuyor, ülkemizin istihdam gücünü destekliyor, iş dünyasının gelişmesine katkı sağlıyor. Türkiye'nin en yeşil kampüslerinden birine sahip olan Fırat Üniversitesi, çok sayıda spor sahaları, spor salonları, yürüyüş yollarıyla öğrencilerine eğitim imkanı sunarken, kampüs içi ve dışındaki sosyal etkinlikleriyle de öğrencilerinin motivasyonlarını güçlendiriyor ve yeşillikler içerisinde bir kampüs hayatı sunuyor. Nitelikli akademik programlarıyla 24 saat açık modern kütüphanesiyle, dinamik sosyal ortamıyla bilginin teknolojiye dönüştüğü yer Fırat Üniversitesi. En iyiler listesinde en iyilerin tercihi.